Manisa Vergi Dairesi Başkanlığı Gelir Vergisi ve Kurumlar Vergisi rekortmenlerini ödüllendirdi. Organize Sanayi Bölgesi Lojistik Merkezi'nde gerçekleştirilen ödül törenine Belediye Başkanı Cengiz Ergün de katıldı. Başkan Ergün, gelir vergisi sıralamasında dokuzuncu olan babası Cemal Ergün'e ödülünü kendisi verdi. Organize Sanayi Bölgesi Lojistik Merkezi'nde Manisa Vergi Dairesi Başkanlığı tarafından düzenlenen ödül törenine Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, Vali Halil İbrahim Daşöz, Gelir İdaresi Başkanı Mehmet Kilci, Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Vergi Dairesi Başkanı Yılmaz Çakan, O S B Yönetim Kurulu Başkanı Sait Türek, sanayiciler, iş adamları, milletvekilleri, daire müdürleri, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileriyle birlikte çok sayıda davetli katıldı. Gelir vergisi ve kurumlar vergisinde ilk ona giren isimlere ödülleri Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, Vali Halil İbrahim Daşöz, Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Gelir İdaresi Başkanı Mehmet Kilci ve diğer davetliler tarafından verildi. Kurumlar vergisinde Soma Elektrik Üretim birinci olurken gelir vergisinde ise Turgutlu'dan Mesut Altan birinci oldu. Belediye Başkanı Cengiz Ergün, gelir vergisinde dokuzuncu olan babası Cemal Ergün'e ödülünü Vergi Dairesi Başkanı Yılmaz Çakan'la birlikte verdi. Elini öptüğü babası Ergün'e ödülünü takdim eden Belediye Başkanı Cengiz Ergün, geçtiğimiz yıllarda da dereceye giren babasını kutladı.
Hayır, öpecek bak, kaçırma.
Başkan Ergün ayrıca kurumlar vergisinde sekizinci olan Planpak Ambalaj Sanayi'nin ödülünü de şirketin Mali İşler Müdürü Tülay Demir ve muhasebe personeli Levent Kılınç'a takdim etti.
Hediyeler ve Manisa Vergi Dairesi Başkanlığı'nca hazırlanan plaketlerle onur belgeleri ayrıca Manisa Organize Sanayi Bölgesi'nce mükelleflerimize takdim edilmektedir. Bunu da buradan belirtmek istiyorum sizlere.
Törenin ardından ödül alanlarla birlikte toplu hatıra fotoğrafı çektirildi.